Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra artık haftadan haftaya video atmaya başladım malum. on iki saat çalışıyorum. Sabah sekiz, akşam sekiz. Ee, şöyle gördüğünüz gibi Vatos bekliyordum uzun zamandır ee, Ayhan abiden. Ee, Ayhan abi kimdir? Ee, hani üretimhanesini çekmiştim. Şu ağırlık olarak vatozlara olan e, bir abim. Zaten videolarda da var. Anket Hobi Akvaryum evini ziyaret ettim diye arayıp bulabilirsiniz videolarımda. Şöyle bir takım e, tül vatoz aldım. Şöyle maşallah. Ve Moskova Dark Blue lepistes aldım. Gördüğünüz gibi full red hiç kalmadı. Nasıl kalmadı? Şurada gördüğünüz gibi ithal akvaryumumuz vardı. E, bütün takımlarını, takımlarımı oraya aldım. Neden böyle bir durum yaptım? Ya şimdi burası e, yavrular için boylandırma tankı olduğu için dedim ne kadar genç damızlık vesaire lepistesler varsa dedim hepsini ithal alayım. Doğumu yakın dişileri de dedim buraya dedim file yöntemiyle dedim doğumunu gerçekleştirelim dedim. Yani nedense buradaki lepistesleri ithale aldım. Yani aşırı derecede ölümler başladı. Sadece şöyle gördüğünüz gibi iki erkek kaldı. Ee, yani diğerleri ne kadar lepistes varsa full red, albino hepsi öldü. Ya bilmiyorum işte albino full red'den de gözüm kırıldı. Şurada da bir tane yavrumuz var ileride hemen. Bunlar da zaten e, WhatsApp grubumuz var. E, oradan da böyle hobiye yeni başlayan kardeşlerime de hediye edeceğim. O zaman ne yapalım? E, balıklarımızı aşı, aşılayalım. E, bundan sonra Allah izin verirse Moskova Dark Blue üretimi yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi bunları çıkaralım. Kapta da bir görün kendi canlı gözünüzle. Bir de akvaryuma eklediğimizde görsel bir videosunu alırız. Evet, gördüğünüz gibi balıklarımız aşılama yöntemiyle akvaryumun su seviyesine, ısısına göre aşılanıyor. Şöyle. Maşallah balıklarımız da çok güzel. Ee, şimdi vatoz küpümüz var. Ee, onun altlığı oluyor. Güvercin sepeti diyorlar. Ee, ondan alacağım işte. Hiç şu an hiçbir yerde bulamadım. Ayhan abinin elinde de yokmuş. Ee, ondan da zaten pazar günü Ayhan abiye gelecek eline pazar günü ondan da aldığımda tam bir vatoz ve lepistes akvaryumu olacak. Burası çok güzel bir. <clears throat> Ve şöyle gördüğünüz gibi Artemia seti de aldım çıkartmak için.
Ve ekstradan şöyle Artemia da aldım Ayhan abiden. Bu kabuklu Artemia, bunu çıkaracağız biz. Çıkarma yöntemini de video sonunda çekerim arkadaşlar. Artemia nasıl çıkartılır siz de görürsünüz. Ee, bitkili tankımızda durum böyle. Son nokta. <clears throat> Şu armatörümüz kaldı elimizde. Orion Net yapımı, özel yapım. Ee, bunu da elden çıkartırsak güzel bir armatör yaptıracağım bu akvaryuma. Ee, armatörü elimden çıkartmamın nedeni şu arkada gördüğünüz rotola bitkileri var. Kızarmıyor. Bunun değerleri de düşük. Aslında bak armatör çok güzel. Bitkiyi büyütüyor, besliyor ama ışık rotolalar için yetersiz kalıyor. Rotolaların da özel bir şeyleri var, ışık değerleri. Bakalım bir. Onu da yaptırdıktan sonra rotolalarımız da kıpkırmızı olacak. Zaten e, abartmıyorum, iki haftadır rahat gübre girmiyorum bitkilere, armatörü değiştireceğim için. Evet, şimdi balıklarımızın aşılaması bittikten sonra akvaryuma ekleyelim. Bir de akvaryumda görselini görün. Ondan sonra videonun sonuna doğru geliriz. Evet dostlar, aşılama yöntemimiz tamamen bitmiştir. Şimdi balıklarımızı akvaryumlarımıza ekleyeceğiz. E, vatozlarımızı şöyle, şu erkek oluyor. Şu dişi, şu da dişi. Yani bir takım e, deyince bir erkek iki dişi demektir. Yani ben de bir erkek iki dişi aldım. Şimdi balıklarımızı sizlerle birlikte yavaş yavaş akvaryumumuza ekleyelim. Zaten ben eklemeden önce bir dip çekimi yapmıştım. Daha temiz olsun diye şöyle bir hepsini bir toplayalım. Şöyle yavaşça. Evet. Hepslerimizin hepsini aldık. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Besmele ile çekilen her şey güzeldir. Şöyle ekledik. Maşallah, subhanallah. Lepisteslerimiz şöyle gördüğünüz gibi altı dişi iki erkek olmak üzere. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aynen altı dişi iki erkek. Maşallah, subhanallah. Lepisteslerimiz direkt adapte oldu. <laughs> Furetler gibi değil ya. Furetler çok sıkıntılı. Şimdi sıra vatozlarımızda. Şöyle iki diş, bir dişi bir erkeğimiz. Şöyle alalım. Hadi hadi. Bunları nasıl alacaksak. Şöyle incitmeden. Hah. Hadi. Maşallah çok hareketliler. Şöyle. <clears throat> Hadi naz etme.
İncitmek istemiyorum. Heh, bir dişimizi aldık. Bu ilk dişimiz. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Bunlar zor. Yapıştı mı çıkmıyorlar. O zaman şöyle. Dişimizin birini saldık. Şimdi sıra diğerlerinde. Erkeğimizi alabilirsek tabii ki. Hadi koca olan gel. Neyse bu kımıldamıyor şu dişiyi. Şöyle yapayım ya, bir saniye şöyle tutayım. Sağ elle. Sol el tersime geliyor. Hadi. Hadi. Heh, maşallah. Direkt girdi bu da. Bu dişimizi de ekleyelim şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. O da yerini aldı piponun üzerinde. Ve son kalan erkeğimiz. Hadi koca olan gel. Şöyle biraz ileri doğru. Heh. Yakaladım seni. Ya ne yoruyorum ki kendimi. Şöyle elimle alayım. Hadi. Heh, böyle yakalarım. Tamamdır. Evet, koca olanı da salıyoruz. Maşallah. Evet, balıklarımız yeni yerine hayırlı ve uğurlu olsun. Baya güzel oldular maşallah. Şöyle koca erkeğimiz, dişilerimiz, bir üstte piponun, bir de şöyle gördüğünüz gibi altında ve Moskov Dark Blue'larımız. Maşallah maşallah, bak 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 erkek nasıl dişiye kuru yapıyor. <laughs> Şöyle gördüğünüz gibi bitkili akvaryumumuz. Güncel durum. Şuraya seksen santimlik bir akvaryum daha atacağım. <clears throat> Şöyle yani lepisteslerimiz elimizde fazlalaştıkça buraya ekleme yapacağım. Belki o seksen santimliğe de vatoz koyacağım. Çünkü aklımda düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, e, Moskova Dark Blue için, e, tül vatozlar için yani e, almak isteyen arkadaşlar varsa yani Türkiye'nin her ile sorunsuz gönderim sağlar Ayhan abiden şey yaparız, e, ulaşabilirsiniz. E, ben sağdaki açıklamaya Instagram hesabımı bırakıyorum. E, oradan bana ulaşırsınız. E, Ayhan abinin numarasını atarım size. E, oradan irtibata geçersiniz. Ayhan abi gerekli yardımı sağlarlar size. <clears throat> Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.